Selam ve saygılar arkadaşlar. Takipçilerimizden ve izleyenlerimizden bazı sorular gelmişti. Onlarla ilgili hemen kısa bir shorts videosu hazırlayayım istedim. Aracımız Citroen C dört X iki bin yirmi beş model Max paket. Multimedya ekranı üzerinde, e, yapacağımız bazı işlemlere kısa olarak değineceğim. Gelen sorulardan bir tanesi şerit takip özelliği nasıl kapatılıyor, e, bir diğeri kör nokta uyarı sistemi nasıl kapatılıp açılıyor diye. Multimedya sistemimizin üzerinde o menüye biraz daha hızlı erişebilmemiz için araç düğmesine, fiziksel düğmemize basıyoruz. Kısa yollar kısmı var. Bu kısa yolları siz kişileştirmeden de, e, istediğiniz şeylerin yanına şöyle, e, nasıl diyebilirim, bazı uygulamalardaki, telefon uygulamalarındaki kaydet simgesi gibi simgeler var. Bunu tıkladığınızda bunu kısa yollara alabiliyorsunuz, diğer özellikleri. Benim kısa yollarımda, e, hemen yolda hızlıca müdahale edebileceğim şeyler noktasında, e, bir tasarlama yapmıştım. Bu tasarlamalardan bir tanesi şerit koruma özelliği. Bazen şehir içi çok ciddi müdahalelerde bulunuyor. Bazen bunu kapatma, e, ihtiyacı hissediyorsunuz. E, belki bu sizin sürüşünüzden değil ama trafiğin kalabalıklaşmasından dolayı şeritlerin birbirinin, e, hizalanmasıyla beraber şerit kaymasından kaynaklı oluyordu. Aşırı hız uyarısı, e, bunda da zaten çok, e, süratli kullanmıyorsunuz ama sürekli açık bende bunlar. E, durdur başlat. Bunlar da kontak her kapatılıp açıldığında, e, zaten aktif hale geliyor siz bunları kapatmış olsanız bile. Kör noktayla alakalı da bir soru gelmişti. İşlevlere tıklıyorsunuz. İşlevlere tıkladıktan sonra geniş menüyü görüyorsunuz. Dediğim gibi şuradan, e, kaydet simgesi gibi simgeye bastığınızda onu zaten kısa yollara eklemiş oluyorsunuz. Ona da hepsine buradan ulaşabilirsiniz. Çekiş kontrolünden, şerit koruma özelliği, durdur başlat, otomatik fren sistemi, menüye bu şekilde ulaşabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur. Aklınıza takılan şeyler olduğunda seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Herkese iyi günler.